Alo, Arda nasılsın?
İyiyim Goncacığım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Babam eski salıncağımı tamir etmiş de öyle sallanıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Harika. Ee, birazdan sana konum yollayacağım ben. Biz dokuzda Zeynep'le orada olacağız. Sen de gelirsin.
Tamam, olur. Ee, çıkarım ben de. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hanımefendi, ben asla karar veremeyeceğim galiba. Yani o kadar güzel şeyler gösterdiniz ki. Nasıl yapacağız?
Yanlış anlamazsanız bir şey sorabilir miyim? Yani yardımcı olmak adına.
Tabii buyurun lütfen.
Özel biri için mi olacak yoksa arkadaşınız için mi?
Yani özel biri için ama o henüz özel olduğunu bilmiyor. Alacağım bu hediyeyle onun ne kadar özel olduğunu anlatmak istiyorum.
O zaman kesinlikle bu. Çok özel biri için çok özel bir dizayn.
Evet, kesinlikle bu.
Biraz pahalı tabii ama.
Fiyatı hiç önemli değil. Kesinlikle bunu alıyorum.
Buyurun, hediye paketiniz de hazır.
Çok teşekkür ederim. Kartla ödeyeceğim.
Tabii. Çok özür dilerim ama onay vermedi kartınız. Başka kart deneyelim mi?
Ee, tabii bir tane daha deneyelim lütfen.
Maalesef bu da onay vermiyor.
Demek ki muhasebecimi değiştirmemin vakti geldi. Ödemelerimi kontrol etmiyor. Ee, peki şöyle yapsak. Bakın burada dört tane kart var. Bunları bölerek denesek olur mu?
Yani bayağı bir zor olacak bu şekilde ama.
Biliyorum da özel biri için özel bir rica lütfen.
Peki deneyelim.
Teşekkür ederim.
Arda, harika bir şey bu.
Beğendin mi?
Beğendim tabii.
Gonca beğenir mi peki?
Beğenir.
Zeyno. Artık açılacağım. Yani bak üniversite dedim bekledim bitti. İş güç desen o da tamam. Artık beklemek için bir sebebim yok.
Bir dakika, sen resmen evlilik teklif edeceksin.
Yok, hayır öyle değil. Yani hislerimi öğrensin istiyorum artık. Ne tepki verecek onu görmek istiyorum.
Sen hala hayır demesinden korkuyorsun.
Yani bak bazen işler terse döner, arkadaşlığım biter. Ben Gonca'sız bir hayat düşünemiyorum Zeynep.
Hah, geliyor.
Tamam bak pasta gelsin kesilsin sonra sen bizi bir şekilde baş başa bırak. Ben bu hediyeyi verirken...
Tamam tamam anlaşıldı. Sen sakin ol.
Merhaba.
Gonca buradayız.
Ah.